Evet arkadaşlar, merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumurta toplama videosu çekeceğiz. Şöyle süs tavuklarından 3-4 gündür toplamıyoruz. Ördekler ve dışarıdaki tavuklardan da 2 gündür toplamıyoruz. Bakalım ne kadar yumurta olmuş. Hep birlikte görelim. Öncelikle videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı, yani muhakkak yorum yapın arkadaşlar. Yorumlarınız bizler için çok değerli. Yorum yapmayı da unutmayın. Hadi buyurun geçelim. Şurada kovamız var bir tane. Bunların yerini değiştirdik arkadaşlar. Fizanları buraya aldık. Biliyorsunuz şuradaki kafesin sol tarafındaki gözündeydi. Ama orada yeni üyelerimiz var. Onlarla alakalı videoyu da daha sonra çekeceğim. Şimdi onları göstermeyeceğim. Öncelikle <clears throat> ördeklerden başlayalım. Kovanın altında ördeklerin yumurtası olsun. Amerikan ördeklerini de buraya saldık. Onları da kapatmıyoruz yani artık. Ama öncelikle şu ördekleri, bu arada da şu da yağmurdan kırılmış ama ördekleri çıkartalım şimdi. Onlar bize çıkın bakalım. Bunlar çıksınlar. Yoksa onlar bize hiç rahat bırakmazlar yani. Bizi üstümüzü çamurlarlar. Bugün hava yağışlı. <laughs> Bakalım kaç tane yumurta var. Şurada 2 tane var. Tabii hava yağışlı olduğu için yumurtalar bayağı ıslak ve çamurlu. Şunları da 4, şurada var 5. Sonra şuraya bir karıştırmışlar. Burada yok herhalde. Aynen. Buraya yapmışlar. Burada da 4 tane var. Aşağı bu yumurta bayağı büyükmüş. 4, 4, 4, 8. Muhtemelen dörder dörder yaptılar. Çünkü havalar soğuduğunda yumurtayı biraz azaltıyorlar. Dün 4 tane vardı, yem verirken görmüştüm. 4, 4, 8 tane. Bunlardan yumurta almış olduk. Devam edelim. Şimdi tavuklarımız. Bunlardan da 2 gündür yumurta almıyorduk. Şurada. Aa, evet, bu yumurta sıcak, daha yeni yapmışlar. Pardon, bu daha çok sıcak. Bunu yeni yapmışlar. 2. Şurada da 4 tane var. Ya böyle yani tavuklarda böyle bir şey var. Sevdim mi hep bir tanesini yumurtluyor. Bak burayı terk etmişler mesela. Burada hiç yok. Buradakilerini aldık. Tavuklardan da 3, 6 tane yumurta almış olduk.
Şimdi viyandotlara bakalım. Şuraya bir kapatayım. Viyandotlara bakalım ama önce ben şu kapıyı kapatayım. Şimdi viyandotlar dışarı çıkar. Bunlarla karışmasınlar. Şimdi bunlar da burası bayağı çamur olmuş ha. Hadi kızlar çıkabilirsiniz. Ey maşallah maşallah. Bunlardan da 2 gündür evet yumurta almıyoruz. Aha, bu da yeni yapmış bak, bu yumurta da sıcak. 1, 2. Evet, 6 tane yumurta aldık. Şöyle karıştırmayayım bunları. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şunlar. 6 tane de bunlardan aldık. Sayıyor musunuz arkadaşlar kaç tane oldu? Ben saymayı unuttum. Ama şöyle yapacağım. Viyandot yumurtalarını karıştırmayayım. Şimdi ayıramam. Yazmadım. O yüzden onları ben şimdilik şuraya bırakayım viyandotları. Şöyle 6 tane. Onların orada kalsın. Daha sonra bu korkak eniştemiz var burada. Çok korkak yani, acayip. Dur bakayım. Pisletmiş, elime geldi. Bunlar da 3 tane yapmışlar. Bunun yumurtasını ayırırız. Bunun yumurtası beyaz renkli zaten. 3 tane de bunlardan aldık. Değil mi kız? Korkma. Bu enişte biraz korkak. Korkak enişte. Tamam tamam, korkma. Kapatıyorum. Evet, şimdi burada da habeşlerimiz var. Bu da bizim sinirli enişte. Kaç tane var? 4 tane. Yani bunlardan 4 gündür yumurta almamışız arkadaşlar. Çünkü bir tane tavuk olduğu için her gün birer tane yapıyor. Şöyle alayım. Biraz zor eriştik. Bunun yumurtalarını da hepsini almaya çalışayım. Heh. Bunun yumurtaları da zaten ayırt ediliyor. En küçük yumurtayı yapan Habeş. Bundan daha küçük yapan yok. Henüz onu geçen yok yani. Bundan da 4 tane aldık. Kapat.
Evet. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı toplamış olduk. Bu şekilde kaç tane oldu sayamadım. Siz saydıysanız yorumlara belirtirsiniz arkadaşlar. Şimdi şunları ben kapatayım. Şunları bir yerine kapatayım. Eyvah eyvah. Bunları nasıl kapatacağız? Sopayla. Şiş bakayım. Hadi kızım. Haydi yerinize. Tamam. Demek ki olay sopada bitiyormuş yani. Kış kış dedik, olmadı. Şu şekilde kapatmış olduk. Biliyorsunuz ördek yavrularımız da oradalar. Amerikanlarımız burada. İşte bunları şey yapmaya gerek yok artık. Tamam, burada olay başka. Suyu buldular. Dün bir tane bidon vardı büyük. Onu ortadan kestik. Yarısı da şurada. Aslında onu koysaydım güzel olurdu. Su delisiler ya. Bizim tavuklar da garip, ağaçlardaki yosunları yiyorlar. Benim güzel kızım benim. Ha? Gel bakayım. Şimdi ben onların sularını doldururum. Bak, bak nasıl yıkanıyor. Tamam ya, ördekler şimdilik burada kalsınlar, ben onları akşama kapatırım. Kızlar nizami bir şekilde içeri geçtiler değil mi patron? Bizim patron bu. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte yumurtalarımızı topladık. Videomuz daha fazla uzamasın. Bir sonraki videoda yani şuradaki kümeste neler var? Şöyle yaklaşayım isterseniz. Ses geliyor mu? Evet, ses geliyor. Anlamışsınızdır neler var. Orada satın aldığımız civcivlerimiz var. Onların videosunda göstereceğim nasıl bir civcivlerimiz var. Ya onları biraz büyüdüler, video çekemedik. Minicik almıştık onları. Bayağı büyüdüler. Onları da göstereceğim inşallah bir sonraki videoda. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.